Arkadaşlar merhaba, Kripto Ekonomi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Telegram grubumuzda yaptığımız ankette dört beş tane coin seçmiştik. En çok analiz yapmamızı istediğiniz coinleri seçmiştik. Bunlar Bitcoin, Chiliz, Enjin, Raven ve BitTorrent. Bunlarla ilgili analiz, destek ve direnç seviyelerini inceleyeceğiz. Mustafa hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Nasılsın?
Na- İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugünkü analizimiz saydığımız coinlerle ilgili. Dediğim gibi Telegram grubumuzda da bugünkü anketimizde e, onunla ilgili bir e, analiz yapalım istedik.
Evet. Hı hı. En çok bugün Chiliz, Enjin Coin, Raven ve BitTorrent istendi.
Evet.
Ankette en çok oyu bunlar aldı bizim grubumuzda. Bugün bunları inceleyeceğiz. Akabinde yine diğer coinleri de incelemeye devam edeceğiz.
Evet.
Bugün yine piyasa yeşil. E, yükselişler sürüyor. Özellikle Bitcoin tarafında ve diğer e, coinlerde çok ciddi yükselişler var. Mini bir rally oldu diyebiliriz. E, ekranda da görüldüğü gibi Bitcoin'de yüzde yedi, yaklaşık yüzde yedi bir büyük büyüme var. E, Ethereum'da yine yüzde altı yaklaşık e, yükselme var. D O T'ta yüzde on bir, A D A'da yüzde dört, Ripple'da küçük bir düşüş, stabil gidiş var. B N B çok enteresandır. B N B bugün yüzde yirminin üzerinde bir artış sergiledi. Şu an itibariyle yüzde on yedilik bir yükseliş var.
Hı hı.
Diğerleri de yine aynı şekilde çoğunluğu yeşil. Ee, Bitcoin'le yine başlayalım bu akşam.
Evet.
Bitcoin'de bir önceki videomuzda destek ve direnç seviyelerinden bahsetmiştik seninle birlikte. Orada fiyatımız elli buçuk elli bir bin dolar seviyelerindeyken şunu söylemiştik. Ee, biz burada direnci elli iki bini kıra-, kırarsa fiyatın elli dört bin elli beş bin civarına çıkacağını söylemiştik bir önceki videomuzda.
Evet.
Ee, yine elli iki bin direnci kırıldı. Fiyatımız ise bugün tam tamına yaklaşık elli dört bin sekiz yüz elli beş bin dolarlara dayandı. Şu an ise elli dört bin dolardan işlem görüyor Bitcoin.
Evet.
Ee, burada dirençlerimiz ve desteklerimiz gayet iyi bir şekilde çalıştı. Ee, yine elli iki bin kırmasıyla tam belirlediğimiz seviyeye güzel bir şekilde gitti. Bundan sonraki direncimiz en zorlu direnç, tüm zamanların zirvesi olan elli sekiz bin dolar direnci. Onu belirtelim. En güçlü, en büyük direnç elli sekiz bin dolar. Bunu kırmaya gücü yetecek mi? Pili dayanabilecek mi Bitcoin? Bunu göreceğiz. En büyük, en önemli direnç. Ee, aşağı noktada destek noktasında elli iki bin yine bu sefer şu an karşımıza destek olarak çıktı. Dünkü, yani bir önceki videomuzda elli iki bin direncinden bahsediyorduk. Bugün elli iki bin desteğinden bahsediyoruz. Aynı seviye şu an dirençten desteğe döndü arkadaşlar. elli iki bin desteğini kırarsak bir sonraki bekleyeceğimiz yer kırk yedi bin iki yüz elli dolarlar. O da şöyle yine ekranda gösterelim.
kırk yedi bin iki yüz elli kırk yedi bin üç yüz seviyesi. Onun altında, e, desteğimiz ise arkadaşlar yine kırk üç bin dokuz yüz kırk dört bin seviyesi. Peki, e, elli dört binlerden kırk dört bin dolarlara tekrar gelir mi şeklindeki sorularsa bunlar bu piyasada mümkün olduğunu biz her zaman söylemeye, e, özen gösteriyoruz. Yani elli dört bin yarın veya birkaç gün sonra düşüşler yaşayıp elli, kırk dörde düşebilir mi? Düşebilir. Yani on bin dolar düşer mi düşmez şeklinde kesinlikle düşünmeyin. Bunlar bu piyasada muhtemel şeyler. Bunu antiparantez olarak belirtmiş olalım. E, Bitcoin'in yine destek ve dirençlerinden bahsetmiş olduk. R S I'ından da bahsedelim yine Bitcoin'in. R S I'de şu an yetmiş yetmiş bir seviyelerinde dört saatlik grafikte, e, hareket ediyor. Şimdi Chiliz'e geçelim. Chiliz'de, e, yine destek ve direnç seviyelerinden bahsedelim. Şu an fiyatımız an itibariyle sıfır nokta yirmi altı dolar. E, sıfır nokta yirmi altı olan, e, destek seviyesi aslında tam destekli diyemiyorum, tam üzerinde şu an an itibariyle. Şimdi yukarıya mı kıracak, aşağıya mı kıracak? Aslında temel mesele bu. Yukarıya kıracağı yönünde bir izlenim var şu an, e, Fibonacci'ye baktığımızda da. E, yirmi altı kırk beşin eğer altına sarkarsa Chiliz'de bekleyeceğimiz seviyeler sıfır yirmi iki dolar seviyeleri. Bunu belirtmiş olalım. Yani sıfır yirmi iki dolara kadar çekilme mümkün. Eğer sıfır yirmi altı elli seviyesi kırılırsa şu an yirmi altı altmış beş seviyelerinde bu seviyede korur ve daha üzeri atarsa kendini de bekleyeceğim seviye yine, e, zirve seviyesi olan sıfır otuz bir seviyesi. Bugünkü yükselişte Chiliz belki rekora koşan en çok yükselen, e, altcoin'lerden bir tanesi. Şu an itibariyle de zaten yüzde yirmi ikilik bir yükselişi söz konusu. E, ben şunu her zaman söylüyorum, çok aşırı yükselmiş olan coin'lerde daha temkinli olmakta fayda var. E, yüzde yirmi yükseldi, işte yüzde kırk daha kırka kadar çıkar bu yükseliş şeklinde alımlar yapmak biraz daha bana göre amatör kaçıyor. Yani bu amaçla hemen gidip almak değil, birazcık daha analiz yaparak, e, alım noktalarını önceden belirleyerek almak daha mantıklı geliyor bana. E, bunu da söyledikten sonra Enjin Coin'e geçelim. Enjin Coin'de şu an fiyatımız bir nokta altmış yedi dolardan işlem görüyor. E, bir nokta altmış yedi dolar yine burada da bir yukarıdan yükseldikten sonra yine hafiften bir, e, düşüşe geçmiş. E, fiyat olarak bir seksen beş, bir seksen altılardan bir altmış yediye kadar, bir altmış üçe kadar çekilme söz konusu. E, toplamda son yirmi dört saatte gece kapanmasına göre yüzde üç buçuklukta bir düşüş söz konusu Enjin Coin'de.
Şimdi burada e, direnç seviyemiz en kritik, en e, zorlu direnç, onu belirtelim. bir doksan üç seviyesi. bir doksan üçe e, kadar gitmesi muhtemel. Aşağı noktada da yalnız desteğe çok daha yakın. bir elli dokuz, bir altmış. bir altmış desteğine çok yakın. E, desteğe doğru da hareket etmesi muhtemel. Eğer bir altmış kırılırsa bir otuz üçlere kadar geri çekilmesi mümkün. E, bir altmış desteği son derece önemli. E, Bitcoin'in hareketlerini de burada takip etmekte çok fayda var. Bitcoin'in aşağı doğru birkaç bin dolar aşağıya gelmesi demek burada çok kolay bir şekilde bir altmış dokuz, bir elli dokuz desteğinin kırılıp aşağı yönlü hareket etmesi demek altcoin'lerin. Enjin Coin'de de desteği söyledikten sonra Ravencoin R V N'ye geçelim. R V N şu an e, an itibariyle sıfır on sekizden işlem görüyor. sıfır on sekiz dolar. Şimdi e, yine bir direnç diyebileceğim sıfır on sekiz kırk seviyeleri. Burayı kırarsa eğer sıfır on sekiz kırkı geçerse bekleyeceğimiz yer sıfır yirmi. sıfır yirmi direnci var önümüzde. Eğer sıfır yirminin kırılması e, gerçekleşirse sıfır yirmi iki buçuk, sıfır yirmi iki kırklar bizim üstteki dirençlerimiz. Aşağı yönde desteklerimiz ise e, sıfır on beş en önemli desteğimiz burada. sıfır on beşin kırılması sonucunda çok daha aşağı doğru e, özellikle de sıfır on dörtler gözüküyor burada. sıfır on beşten sonra sıfır on dört, sıfır on üç aşağıya salabilir. Onun için bu destek sıfır, özellikle sıfır on beş, sıfır on altı desteği çok çok kritik bir destek. Onu da burada belirtmiş olalım. Ravencoin e, almak ve satmak isteyen yatırımcılara bunları belirtmiş olalım. Son olarak e, BitTorrent'e geçelim. BitTorrent'in burada e, şu an tam e, destek ve direncin tam ortasında an itibariyle gördüğü değer e, sıfır nokta sıfır sıfır on üç. Bunu belirtmiş olalım. E, bir üstte direncimiz bizim e, sıfır sıfır on üç. Onu belirtelim. sıfır sıfır on üç e, seksen iki. Şurada ekranda da yine mouse'la üzerine geldiğim seviye e, sıfır nokta sıfır sıfır yüz otuz sekiz diye okuyayım. Bu bizim ilk e, direncimiz. Eğer kırılırsa buradan sonra karşımıza çıkacak ilk direnç ise sıfır nokta sıfır sıfır yüz elli. Bu çok önemli bir direnç seviyesi. Bunları kırması hayal değil, muhtemel seviyeler. Çünkü çok çok daha e, yukarılarına öncesinde gittiğini biliyoruz. Grafikte de görüyoruz.
Daha sonrasında destek seviyelerine baktığımızda sıfır nokta sıfır sıfır yüz yirmi üç bizim destek noktamız. Bunu belirtelim. Önemli, kritik bir destek noktası. Kırılması sonrasında aşağıya doğru sal-, salabilecek bir destek noktası. Onu da belirtelim. Eğer e, elinde şu an BitTorrent e, alıp bekleyen yatırımcılar varsa özellikle burada dikkat etmeleri gereken e, destek sıfır nokta sıfır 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 yüz yirmi üç arkadaşlar. Şu an ekranda da gördüğümüz sıfır nokta sıfır sıfır yüz yirmi üç seviyesi en önemli, en güçlü destek. Bunun kırılması sonrasında aşağı doğru yön hareket edebilir. Bunu da belirtmiş olalım. E, bunu da söyledikten sonra yine e, bizim analiz yapmamızı istediğiniz altcoin'ler varsa bize videonun açıklama kısmından, e, yorum kısmından bize bunları yazabilirsiniz. E, Telegram grubumuza da katılarak e, orada Kripto Ekonomi Telegram grubumuza da e, altcoin'leri istediğiniz, analizini yapmamızı, incelememizi istediğiniz altcoin'leri e, grubumuzdan da bize bildirebilirsiniz. Sorularınız olursa yine grubumuza ve video altında yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.